Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizi güzel, süslü, tontiş tontiş kalemler karşılıyor. Bugün sevdiğim bir açılımla karşınızdayım arkadaşlar. Kolektif bir açılım yapacağız. Uzun zamandır bu açılım videosunu çekecektim. Ama sevgili takipçim, danışanım yorum yaptığı için hemen dedim ki sıcağı sıcağına çekeyim. Belki sizler de yararlanmak istersiniz. Sevgili arkadaşlar, uzun zamandır tarot kahve videoları çekmiyordum. Biraz yorgunum. Ders, işlerim ve videolarım olduğu için istenilen videoları çekiyorum. Bu yüzden de çok fazla zamanım olmuyor. Gerçekten yorgun düşüp halim halsiz kalıyorum ve uykumu alamadığım için, uyku düzenimi yerine oturtmaya çalıştığım için bu aralar yayınlara ve videolara ara vermiştim ama kaldığımız yerden devam edeceğimi söylemiştim. Ocak, Şubat ayları itibariyle yayınları bir tık sıklaştırabilmeye çalışacağım. Çünkü istiyorsunuz yayınları da arada boyama, arkadaşlar boyama ekleyeceğim. ASMR yapacağız ama yayınlarda ASMR yapar mıyım onu bilmiyorum. Şimdi bugünkü açılımımız arkadaşlar sizin için, burada bunlar yeni kartlarım. Daha sonraki aylarda inşallah ASMR mikrofonu ve laptop almayı düşünüyorum. Ama şu anlık laptop almayı neden düşünmüyorum diyecek olursanız sepete ekledim. İndirime girdiği zaman laptop alacağım arkadaşlar. ASMR mikrofonunda bu güzel ASMR mikrofonları var. Onlardan almayı düşünüyorum. Birazcık pahalı olduğu için şu anlık beklemedeyim ama öbür aylarda belki alırım. Neden derseniz öbür aylarda bazen işte Şubat'ta ayları içerisinde sevgililer günü oluyor. Ne bileyim efendime söyleyeyim başka özel günler olunca indirim oluyor. O yüzden o günlerde almayı tercih ediyorum. Şimdi aklımda çok güzel fikirler var. Umarım yapabilirim. Makyajla alakalı genelde makyaj videolarını çok seviyorsunuz. Bu arada özellikle yapıyorum linçlensin, linç yiyeyim ki daha çok izlensin diye yaptığım makyajlar ironi arkadaşlar. Gerçekte böyle miyim? Aslında eğlenceli bir kızım. Onu öncelikle söyleyeyim. Biraz nasıl diyeyim, pek insanlarla konuşmam genelde. Dışarıda tabii ki de selamlaşırım, selam veririm. Genelde <laughs> insanlar beni kendini beğenmiş sanıyor ama aslında öyle bir karakterim yok. Biraz soğuk nevale olabilirim ama onu söyleyeyim. Burcum yengeç. Zaten anlayacağınız üzere yengeçlerin hisleri çok kuvvetlidir. Ahları tutar biliyorsunuz. Sizin burcunuz ne? Yazın bakalım. Şimdi sevgili danışanımın isteği şuydu.
Danışan diyorum çünkü tarot yani karşılıklı enerji okuması, bilinçaltı okuması olduğu için arkadaşlar sizler benim hem sevgili takipçilerimsiniz hem de danışanlarım oluyorsunuz. Gerçekten size bakımları yaparken severek, memnuniyetle bakıyorum. Tabii ki de herkesin inanış şeyi farklıdır. Tabii ki de arkadaşlar bu normalde oyun kartlarıdır. Bir oyun oynadığımızı düşünün. Uno kartları nasıl ya da pişti kartları nasıl oyun oynuyoruz. Kafanız rahatlıyor. Tabii ki de kiminiz bunu iyi amaçlı pişti oyunlar oynuyor. Kiminiz normal oyun oynuyor ya da kimileri mesela aralarında mesela diyelim sen kazandın şunu alacaksın, ben kazandım bunu alacaksın gibi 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 pişti de bu şekilde yapıyorsunuz. İskambil fala bakmasını biliyorum bu arada. İsterseniz yayınlarda onu da yaparız. Birazcık işlerim olduğu için onları bir halledeyim. Yayınlarımız düzenli olacak arkadaşlar. Aklımda çok güzel değişik fikirler var. Umarım yaparım. Bakalım hayırlısı diyelim. İnşallah Allah kısmet nasip ederse yapmayı düşünüyorum. Size biraz ufak ipucu verdim. Yaza doğru da çok güzel bir fikrimiz var. Daha doğrusu annemle. İnşallah onu da yapabilirsek onun da videosunu atacağız. Bakalım. Yani daha doğrusu annem yapacak, ben çekeceğim. O da yaza sürpriz olsun. Çünkü onu da aslında çok istiyordunuz. Bakalım hayırlısı diyelim. Bir tane daha aklımızda bir fikir var. Onun da videosunu atacağım arkadaşlar. Onun dışında eğer bu arada kahve makinesi ihtiyacınız varsa adını şu an unuttum. Tchibo'nundu galiba, hatırlamıyorum. Uygun fiyattan yardımcı olurum. Satmayı düşünüyoruz çünkü bizim şu anda var bir tane. Eğer almak isterseniz bana yazabilirsiniz. Kargoyu şöyle yaparız. Onu bir düşüneyim. Kargoyu bilemedim. Aslında kargo ücretleri çok pahalı değil ama PTT'den gönderim sağlayabilirim arkadaşlar. Onu söyleyeyim dedim. Fiyat olarak şu an ne kadar diyelim? 30 euro falan. 30 euroya satacağım arkadaşlar. Ama tabii ki de indirim olur. 30 euro desek daha iyi olur. Ama gerçekten makine kaliteli, güzel filtre yapıyor. Filtre kahve makinesi yani. Eğer almak isterseniz yazabilirsiniz. 30 euro siz hesaplarsınız. Kaça geliyor 30 euro? Valla 2500 mü oluyor? Öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, bugünkü açılımımız Mümtaz Alev barışacak mı? Sanırım ya karı koca kendileri ya nişanlı, bilmiyorum. Nişanlılar barışacak mı? Kavuşacak mı? Eğer karı kocaysanız barışacak mısınız? Efendime söyleyeyim, bu şekilde bakımlarımızı yapacağız şimdi. Sizin de sorularınız varsa yoruma yazın. Bakmaya çalışacağım. Uygulamalar yükleyeceğim arkadaşlar. Sorularınızı edit yaparak Size sunum yapacağım inşallah. Bunları bakın annem almıştı. Çok tatlı değil mi? Bakın bu kalemleri de bence büyümedim. Hala küçük çocuk gibiyim. Yaşım 26 soruyorsunuz. İzmir'de yaşıyorum ama detay veremem. Bu kadar. Evet, şimdi hazırsanız Mümtaz Alev barışacak mı? Şimdi sevgili canlar, tarot bakabilirsiniz bu arada. Herkes tarot bakabilir. Şu an artık mesela tırnak yapanlar da var. Tarotçular da çoğaldı. Ben de mesela tırnağa yöneldim şu sıralar. Aklımda tırnakla alakalı da çok güzel projeler var. İnşallah onu da yaza doğru yapacağım. Kursa gitmeyi düşünüyorum. Aslında bana yayında yemek kursuna gitmemi söylediler ama sanırım benim alanım sanat. Ben sanat alanını seviyorum. Hani mesela sesim çok güzel değil ama sesimin güzel olduğunu da söylemişlerdi. Müzik öğretmenim de bir zamanlar senin müzik kulağın var dedi. Aslında ben piyano da aha dün annemize <laughs> çalabiliyorum. Aslında ilerlesem piyano da çalabilirim. Parmaklarım uyuyor. Şu an bakımlı değiller kendileri ama yapacağım. Biraz bu aralar yorgun muyum neyim anlamadım. Neyse arkadaşlar. O yüzden yapamadım. Evet, aklımda böyle projeler de var. İnşallah birlikte her şeyi yapacağız. Önemli olan inanmak ve Allah'a dua etmek. Evet canlar. Bu arada kötü yorumlarınız benim için eleştiri olarak alıyorum. Önemli değil, takmıyorum artık. Şimdi Mümtaz Alev barışacak mı? Dönüş var. Bakalım. Şimdi farklı farklı destelerden çok konuştum. Bu arada yapmanız gereken şey takip etmek, beğenmek, yorum yapmak. Sizin için bakın yine kahve içtim. Uykum vardı, uykum açılsın diye. Çünkü yayınlarım var. Yayın saatlerime geleceğiz birazdan. Onları yapıp uykum açılsın diye. Sonra derse devam edeceğim. Bu arada açık öğretimden çocuk gelişimi okuyorum arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'nden de uluslararası ilişkiler okuyorum. Öbürüne çok fazla vaktim olmadığı için onu dondurdum. Ama açacağım bu ay içerisinde veya öbür ay. Öyle yapabiliyorsunuz. Öyle yapılabiliyormuş. Ben bilmiyordum. O yüzden inşallah sınavlarını da halledeceğim. Kalmadan geçebilmeyi başarırsam çok güzel olur. Şimdi Mümtaz Alev barışacak mı? İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Mümtaz Alev barışacak mı? Bugün de hava yağmurlu. Gerçekten içim bayıldı artık. Ay diye çığlık atacağım resmen. İçim bayıldı. Bu kartları seviyorum. Genel kollektif açılımda güzel oluyor. Kartın adını bilmiyorum. Şimdi Mümtaz Alev kavuşacak mı? Barışma var. Şimdi bakalım Alev Hanım. Alev Hanım, siz şu anda konuşmuyorsunuz. Bu kişi çok kuralcı, saygılı, gelenek göreneklerine bağlı. Boşanmış olabilirsiniz. Kartlar gözüküyor mu? Pardon.
Bu tripod da çok kötü. İnşallah gözüküyordur. Neyse arkadaşlar. Evet, şimdi gözükmüyor. Bunu böyle indireceğiz. Şimdi Mümtaz Alev barışacak mı? Açıyoruz. Sizin de sorularınız varsa isimleri söyleyerek yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakıyorum. Genel kollektif, platonik, özelden bakımlarım 500 TL, yurt içi bakımlarım 700. Ama arkadaşlar bir tık daha soru sormak istiyorsanız 800'den yardımcı olurum. Bir tık indirim yaparım ama yurt dışında maalesef indirim yapamıyorum. Çünkü vergi kesiyor. Vergi kestiği için de yurt içi bakımlarım 500, tarot kahve bakımı istiyorsanız eğer 600 TL yurt içi. Yurt dışı bakımlarımız kahve tarot artı 800 TL'dir. Ama 700 TL'den yardımcı olurum. Bayağı soru hakkınız var ve fazla bakıyorum. Zaten yayınlarda da görüyorsunuz. Bu şekilde söyleyeyim. Şimdi Mümtaz da bunu... Evet, çünkü bu artık şey oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi Mümtaz'la Alev barışacak mı? Şu anda konuşmuyorsunuz sevgili Alev'le Mümtaz. Çok kuralcı bir insan, olgun, otoriter, akıllı aslında, saygın bir kişiliği var ya da saygılı, kurallara bağlı, aslında sana da bağlı, sevdiğini bırakmayan bir karakterde haksızlık, boşanma, adaletsizce davranılan bir durum yaşamışsın. Yalan söylemiş, ikiyüzlülük yapmış, dolandırmış da olabilir seni. Ya da bu kişinin borçları var ya da çevresi pek iyi bir şey değil. Yani hani derler ya tekin değil diye. Onun dışında boşanmış olabilirsin. İletişimsizlik var ya da sen bu iletişimsizlikten, boşanmadan dolayı üzülüp ağlamışsın. Ama bu kişiye genelde kendisini düşünüyor. Egoist, bencil, narsist olduğunu da söyleyebilirim. Ama sen görüşeceksin bu kişiyle tekrardan 9. ayın 18'i gibi boşu boşuna ağlamışsın aslında. Zaten sensiz yapamıyor ve dönüşü var. 2 gün, 2 hafta, 2 ay içerisinde aranızdaki denge, uyum, arkadaşlık, yeni güzel projelere atılım, girişimlerde bulunacaksın. Evet, sana gelişi görüşmeniz var ama yine bir kavga amaçlı seninle görüşmek isteyebilir, onu söyleyeyim. Bu şekilde görüyorum. Onun dışında bakalım. Kavuşma, barışma var mı gerçekten? Soralım. Kavuşmanız, barışmanız var mı? Şu an yalnızsın, depresyondasın. Evet, evliliğiniz kötü gitmiş. Çocukların var mı bilmiyorum. Eğer varsa 2 tane var. Onun dışında sizi ayıran bir kadın olmuş. Üçüncü bir kişi olabilir. Ya da sen bitirmişsin ilişkiyi. Azimli, hırslı, fevrice davranmışsın ama bu kişi ne istediğini bilmiyor diyebilirim canım. Onun dışında şanssız şeyler yaşamışsın. Sağlığına dikkat etmen için sana uyarı veriyor. Bakalım sana gerçekten sevgisi var mı? Çok hızlı anlatmamışımdır inşallah.
Bakalım sana karşı sevgisi var mı Mümtaz'ın? Ama siz görüşeceksiniz. Açıkça konuşmalar olacak, netleşecek her şey ve bu kişinin ya da senin yasal bir pürüzün olabilir, sıkıntın olabilir diyebilirim. Biraz gerilmişsin, biraz kendine güven. Bakalım seni gerçekten seviyor mu? Evet bak, bu konuda yardım alman gerekiyormuş. İhtiyaçlarını anlatmış sana, başka ihtiyaçlar doğrultusundan kaynaklı da olmuş olabilir. Ya da atıyorum çocuğunuz yoksa seninle yakınlaşmak istemiş olabilir. Anladın sen, bir tık da farklı konularda talepte bulunmuş olabilir. Biraz kötü olaylar yaşamışsın, yakın bir vadede üzülmüşsün. Evet, olumsuz bir döngüden geçiyorsun, tek başına kalmışsın. Bu kişiye aslında güvenmiyorsun ama aslında bir yanında güvenmek istiyor diyebilirim. Kelebek gibi yeniden doğacak ilişkiniz. Biraz bu kişiye karşı sevgin, güvenin azalmış ama tekrar olmak istiyorsun çünkü özlediğini söyleyebilirim bu arada. Evet bak, diyor ki aşk aynı kelebeğin kanatları gibi, gerçekten hassassın bu aralar. Çok sıkı tutunursan biraz bu aralar hayattan zevk almadığını söyleyebilirim. Evet, sana geri gelecek bak. Sana geri dönüşü var. Güven diyor, zamanı bırak diyor, bu konuda yardım al diyor. Her anlamda yardımı düşünebilirsin. Yani atıyorum psikolojik olabilir, arkadaş yardımı olabilir, ortak arkadaşlarınız varsa bu şekilde de söyleyebilirim. Şimdi bakalım. Onun dışında sana yalan söylemiş, sahte umutlar vermiş ama şu anda bu kişiye ya da sen çok pişmansın. Ama yine de her ne kadar ayrı kalsanız da bu kişiyle yakınlaşmanız olacak. Evet, cesaretini toplayacaksın ya da o toplayacak. Affet, özgür ol, rahat ol, akışa bırak. Geçmişte her ne yaşadıysan affet ve özür dile kendinden de ve yeni farklı bakış açılarla tanış ya da yeni insanlar edin, arkadaş edin diyor, yeni insanlarla tanış. Zaten o kıskanacak ve sana geri dönecek. Şu an zaten ya sen pişmansın ya o pişman, gerçekten pişmanlık var. Onu söyleyeyim sana. Onun dışında bakalım hissi tercümanı destemizden şu anki anlık enerjide sana ne söylemek istiyor? Bakalım gerçekten pişmanlık, dönüş var mı? Kavuşmanız var mı? Mümtaz Alev barışacak mı? İnşallah çok hızlı anlatmamışımdır. Sanki arkamdan attı koşturuyormuş gibi hızlıca anlattım. Bakalım Mümtaz'la Alev için açalım sevgili canlar.
Evet Alev, sen çok üzülmüşsün. Nar diyor, nar, balık, kısmetin açılmış. Evet bak kutlama, güzel bir haber alacaksın. Yakın bir vadede sevinçli haberler seni bekliyor. Üzülmüşsün, sıkıntıların içinde kendi kendini yiyip bitirmişsin. Evet bak hayatım, zamanı bırak, akışa bırak. Senin bir yolun var, bir uçakla bir yere gideceksin. Seyahate çıkmak, uzak mesafeler, taşınma olayında olabilir ya da bu kişinin sana gelişi olacak. Dedim ya sana pişman zaten diye. Bolluk, bereket, evet bak arayacak seni. Telefon, haberleşme, iletişime geçme. Kısmetin de açılmış. Kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazançlar elde edeceksin eğer çalışıyorsan. Şu an pusula diyor. Kendine biraz salmışsın. Bu kadar yapma. Doğru yolu bulacaksın ve yönünü seçeceksin artık. Yakın bir vadede. Bu kişi sana kesinlikle geliyor. Bak buraya yazıyorum. Haberin olsun. Gerçekten de gelecek. Peki ne zaman gelir? Ona da bakalım. Birazdan. Mümtaz Alev barışacak mı? Mümtaz'la Alev'in barışması, kavuşması var mı gerçekten? Bunlar düştü ama neyse alalım bakalım. Mümtaz Alev barışacak mı? Genelde almıyorum aslında. Evet bak sen çok kendini sıkmışsın. Sıkıntıya düşmüşsün. Bu düşenler bakalım sana ne diyecek. Şimdi senin gerçekten iki tane yolun var. Bir uçak yolculuğu yapacaksın. Bir araba yolculuğun var. Uzak mesafede bu kişi ya da ya onun yanına gidebilirsin ya da o sana gelecek. Gerçekten seyahatin var. Biraz kafanı dinle. Bir yerlere git, uzaklaş ya da düşünme. Yıldız diyor. Şansın bahtın açılmış. Evet şanssızlık yaşamışsın ama artık istediğine kavuşacaksın. Bak kavuşma var. Onun dışında bu kadar kendini kasma. Zor bir insan. Biraz evet seni zor yormuş, zorlamış, çok güçlük, zorluklar yaşamışsın. Engeller artık bitiyor ve yolun var. Bu düşenlere de bakalım. Gece gündüz eşitlenecek, durumlar değişebilir diyor. Karanlığın ardından doğan güneş. Bak bu kişi senin kaderin diyor. Yazgınmış bu kişi, iyileşeceksin. İyileşme dönemi, kötü günlerin sonu bitmiş. İyileşecek, hayatından çıkması gereken insanlar çıkmış. Yakın birini kaybetmiş olabilirsin ya da bu ilişki bitmiş. Ölüm gibi bir şey olmuş ama kimse ölmemiş diyor. Sonlandırmak, bitirmek. Gerçekten kendine hasta etmişsin. Bu kadar yapmamalısın. Onun dışında bu kişi sana gelecek. Evet sordun nişanlın, eşin ya da ne bileyim her kimse bu. Mümtaz Alev'e dönüyor. Peki Mümtaz ne zaman döner ona da son kez bakalım. Ve videoyu çok uzatmayacağım. Mümtaz Alev'e ne zaman döner? Mümtaz Alev'e ne zaman dönecek?
Sen görüşmek istemişsin. Bu yakın bir vadede görüşmeyi reddetmişsin. Evet bak güneş yeniden doğacak. Dürüstlüğüyle, apaçıklığıyla sana gelecek. Ektiklerini biçecek. Şanslı tekrardan mutlu bir evlilik yapacaksın. 19 gün 19 hafta içerisinde gelecek. Maddiyatında sıkıntılar var ise o durumlarda düzeleceğini söyleyebilirim. Evet bakalım görüşme var mı? Ona da son kez bakalım gerçekten. İnşallah gerçekten çok uzun olmamıştır ve hızlıca anlatmamışımdır. İnşallah sesim de gelmiştir. Biraz bu telefonun sesinde sıkıntı var arkadaşlar. Evet, ben de bir yudum bu kahveden içeyim bakın. Evet, bir yudum kahve içtim. Hiç sevmem Türk kahvesini. Bakalım kavuşmanız, görüşmeniz, birleşmeniz var mı? Kavuşma, görüşme, birleşme var mı? Mümtaz Alev barışacak mı? Mümtaz Alev barışma var mı? Evet bak pişman 3 hafta içerisinde sevinçli güzel kutlamam var. Düğün, kutlama, başarı, mezuniyet töreni olabilir. Evet zoru başarmışsın. İletişimsizlik bitmiş. Sana yaptıklarından dolayı çok pişman. Gerçekten bu kadar olur. Tüm kartlar olumlu, pozitif geldi. Bence bu bakımdan sonra tekrar bakım yapmayalım. Barışma, kavuşma, ortaklık. 6 gün 6 hafta. <clears throat> Ay konuşamadım pardon. Yeniden bir başlangıcınız var. Görüşeceksiniz. Evliliğiniz bitmemiş. Yaş farkınız olabilir. 2, 4, 6 yaş farkınız var. Zoru başarmışsın. Ünleneceksin. Aynı zamanda güzel bir başlangıç 3 hafta içerisinde sana dönebilir bu kişi. Bu sene içerisinde barışıyorsunuz. Gerçekten yaptıklarından pişman olmuş. Bak görürsün yakında senden özür dileyecek inşallah. Uyumlandıysan uyumlandığını lütfen belirt. Sizin de sorularınız varsa elimden geldiğince bakmaya çalışırım. Detay istiyorsanız tam detay, genel kolektif, ücretli bakıyorum dediğim gibi. Ücreti 500 TL. Yurt içi olarak söylüyorum. Yurt dışında arkadaşlar Almanya, Azerbaycan'a da bakımlarım var. Yazabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Randevu defterim var. Randevu almak için arkadaşlar bana yazın. O şekilde randevu oluşturuyorum. Çünkü çok fazla müsaitliğim yok. Belli saatler doğrultusunda yayınları açıyorum. Belli saatler doğrultusunda bakım yapıyorum. Ben bu bakımı yapmaktan çok büyük sevinç ya da memnuniyet duyduğumu dile getirmek isterim. Bugünlük bakımımız bu kadardı. Bir sonraki videolarda, bakımlarda, yayınlarda görüşürüz. Umarım beğenmişsindir. Hoşça kalın. Takip etmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yazın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. I love you.
Öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel enerjiyle dinlemeni istiyorum. Güzel enerjilerle uyumlan inşallah. İnşallah sevdiğine kavuşursun. Görüşürüz.